Yeah. Aha. Açıyorum her gün aynı defteri, silsem de silinmeyecek aynı günlerim. Bok gibi hayat, hep bir yalan, hep bir dolan, hep aynı masal. Torba yasal şekle göre hip hop delirtecek beni bu saçma piyasa. Herkes olduğu gangsta rapçi, geri kalanlar da gettoda cepçi. Fame olanlar verdi bize meslek, Allah razı olsun dedi herkes, sanki başka bir seçeneğimiz yokmuş gibi eyvallah çekti millet. Dar beyinleri yok etken Maddey, kulağına olur bu deprem sahte parça en azından yerden yere vurunca gelir kendi kendine. Mikrofonda Maddey, kalemimden kalbe pompalıyorum lirikleri şerbet tadı verecek her söylediğimde. Saçma sapan terimlerle. Ey, İyi dinle ya da dinleme, çok da sikimde. Saracağım her türlü bu kafayı, piyasayı piç eden hiçlere. Çıkarmayayım hitlere bilmiyorum, yormam kafayı, sadece dinliyorum ben karalarım. Kendimi kasmam, kendini parçalar yazarken aspam. Ah. Motherfucker sağlam mıymış acaba bu dalga? Allah kanla ama damma misali yıkılırsın aga. Yeah.